İyi akşamlar Ahmet Bey.
İyi akşamlar. Hayrola bu saatte?
Ufak bir imza işleminiz var, onu halletmek için.
Gece vakti. Şimdi en son bir gece vakti bu durumu yaşadığımda kafama silah dayadılar ama
Bu sefer değil, bu sefer değil.
umarım. Ne imzasıymış bu?
Ufak yani prosedürü kendin bildiğini söyledin zaten.
Ne oluyor?
Kolay gelsin beyler. Ufak bir imza işi var, onu halledeceğiz. Nakil imzasını attım.
Amirim, baş memurum. Sen saat 1 dedin de hava aydınlanıyor. Bak söküyor, emin misin? Beni korkutuyorsun yani.
Pardon vallahi uzun nöbetler geçirdik ya, saat 6'ya gelmiş. Ben en son saate baktım da 1'di.
Ha, bu araba.
Buyurun. Bu araba, bu araba. Kemerini de tak istersen. Şöyle.
Hazır oradan çıktık. Artık bir şeyleri söylemek ister misiniz sayın memurum? Hani bu işin içinde bir iş var gibi.
Var var. Her işin içinde bir iş var.
Silahımı geri alacak mıyım?
Şu an değil.
Tamam.
Sen mi takarsın, ben mi takayım?
Göz bandı. Tamam, ben takarım. Bandı alır ve gözüne bağlar dedik. Tabii ki de doğal olarak size.
Zorluk çıkarmadığı için teşekkürler.
Ne demek? Burayı göstermiyorum. Hadi bakalım gittiğimiz yerde. Sosyal rol alanı. Orada sanırım geldik şu arabayı gördüğüm için. Şu anda burayı görüyorsunuz. Sanırım arkadaşımızın ufak bir pingi var.
<clears throat> Hoş geldiniz Kaan Bey değil mi?
Evet benim.
Ha, geldik mi?
Tamamdır. Ahmet Bey'i alıyorum ben.
Arabaya.
Değil mi gözlerimi?
Kapıyı açarsanız. Açabilirsiniz Ahmet. Şöyle buyurun. Araç hazır.
Oh be, dünya varmış. O zaman görüşürüz. Yani ben gideyim. Gittim ben.
Tabii buyurun, geçin arabaya.
Siz binin Ahmet Bey araca.
Hani iki şeker patlatıyorduk. Eskaladenin arkasındayız.
Evet.
Bizim ufak bir ödeme işi vardı.
Haydi.
Doğrudur. Şöyle bir ağacın oradaydı galiba. Oraya gömmüşlerdi. Şöyle bir gelin.
Lan.
İyi günler.
Hadi lan. Abim önündekine sıkacaksın. Ha. <laughs> Ne yaptın lan? Kafayı mı yedin oğlum sen? Alo, kafayı mı yedin dostum?
Sorgulamıyoruz Ahmet Bey. Enes Bey öyle yapın dedi.
Bunun cezası bana kalacak biliyor değil mi Enes Bey'in?
Yani size kalmaz. En azından devletin içinde hain polis kalmaz devlet tarafınca.
Lan şu oyunlardan da çok sıkıldım. Birer gez nereye kadar? Assassin's Creed mi oynasam? Yoksa Barbie giydirmece mi? Ah be kardeşim. Hah, sen mi geldin? Sorma, çok uyudum ya. Biraz bir Station oynadım. Assassin's Creed Valhalla güzel de. Çok koşturuyor adamı be. Yok heykelden çık. Kumlarda koş. Eski tadı vermiyor. <laughs> Evet ben de oynadım. Abi de şey, Enes Bey dedi götü başı çok dağıtmasın orada dedi.
O Enes Bey'ini zıplayacağım ben, az kaldı zaten. Nereye gideceğiz şimdi? Niye geldin ya da onu sorayım. Ne zaman görsem başıma bir şey geliyor. Zaten pavyona demiştik ya. İyi hadi o zaman. Biraz eğlendirin beni ya. Yok yok gerek yok kardeşim. Sıkıntı yok ya. Gidelim bakalım şu pavyona. Neymiş ne değilmiş. Ben ineyim, sen yine kapıyı açmaya çalışırsın. O Enes Beyciğin burada mı? Yok. Tamam. Oy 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 oy. Öf diyorum be. Sen neymişsin be Bambit? Bir bak. Dilber. iPhone 15 Pro Max'in var mı Dilber? Bu TikTok'ta da vardı. Bu o değil mi? Göğüslerinden tanıdım. Durma. Alırız bir tane gülüm. Hoş geldiniz. Hoş bulduk bu arada. Angelet. Hoş buldum. Canımın içi. Hoş buldum. Nereye geçelim hayatım su? Tabii tabii. Geçeriz biz. Of of. İsteğiniz varsa yardımcı olacağım. Hayatım sen oradan bana bir rakı aç. 35'lik olsun. Sonra gel sen de otur yanıma. Bütün kızları buraya alalım. Evet evet sen de gel. Dükkan bugün bize çalışıyor. Yok sana kimse kızamaz Cansucuğum. Rahat ol. Ahmet Bey'in emri de onlar anlar. Ben buraya gelmeden isim listenizi aldım güzelim. Nasıl kıvırtıyor bak. Ahmet Bey isterseniz geçelim geçelim. Tabii tabii belki müsteçen bir durum olur. Ulan böyle şeyler yaşayacağımı bilsem erkenden polislere saldırırdım ha. VIP lounge da olur yavrucuğum, hiç sıkıntı yok. Pozisyon koltuğundan tut. Her şeyine kadar var. Şey bir de Enes Bey diyor sahura gelsin diye. Lan alkol içeceğiz. Alkollü ağızda sahur mu olur? Mustafa bak bu Enes Beyciğine atacağım iki tane ha. Allah Allah. Birileri de aklına kazıdı bizim saçımızı başımızı kuşumuzu, anlamadım bir şekilde ama. Bir gacı sesi duydum bu arada. Agent'teki roller sarmıyor mu? Hı? Yoruma sarıyorsa sarıyor yazın. Sarmıyorsa da sarmıyor yazın. Çünkü böyle ortamlar kurgu ama rollerin kendisi doğaçlama şekilde yapıyoruz. Oy oy oy. Cennetten düşen dört melek diyebilir miyiz? Mustafa'cığım iyi masaya bırak. Oyna deliverim oyna. Başla hayatım başla. Sen de bir masaj yap bakayım bana güzelim. Çok zor bir yerde yattım biliyor musun? Ya vallahi iyi dans ediyorsunuz ha. Görüyorsun değil mi Mustafa? Şu pozisyonlara girebilmek için bir gece nezarette soğuk betonda yattık. Teşekkürler efendim, her şey sizin için. Ne demek canım benim, ne demek? Cansu Bayar, Sude Su, Sarı Tutku, Dilber. <laughs> Değil mi böyle efendim? Yavrum senin ellerin ne kadar narin. Bir ara masaj da yaparsın. Full body. Yaparım efendim, siz isterseniz yapmam mı? O sırada Mustafa geldi. Şey Ahmet Bey. Ney Ahmet Bey Mustafa'cığım? En güzel yerinde. Bana yaklaşır. Manzaramız şöyle şahaneyken Enes Bey ufak hediye bir tanesini eve alabilirsiniz. Hepsini alamıyor muyuz ya? Ben kule yapıp öyle girişmeyi düşünüyordum. Peki siz bilin. Oğlum Mustafa güzelliği de sana yapacağız da. Ne demek canım benim? İyi olur aslında, o evde çok oda var. Oğlum biz alırken biliyoruz da alıyoruz. Tamamdır, biraz daha kalalım eve geçeriz. Cansu da Ahmet Bey'di. Efendim hayatım, efendim canımın içi. Rakınız masada. Rakıyı evde içeriz. Yok yok ben onu çok güzel biçimde içeceğim Cansu. Neyse hadi bakalım kızlar. Eve geçiyoruz. Size Diyar Pala'nın bir müziğini ve o müziğin Yazılış hikayesini anlatacağım. Ama evde. Hanımlar, kemerleri bağlıyoruz. Sizin gibi güzel hatunların zarar görmesini istemem. Evet kızlar, şimdi ünlü şair ve düşünür Diyar Pala'nın bir türküsü var. Yokluk içinde yazmış. Samanlıkta. Eve gidince onu açacağım. Onu dinleyeceğiz. Duygulanabilirsiniz. Fakirlikten lağımı pompalıyorlarmış. Açlıktan dili dönmemiş. Ne yapıyorsun demişler. Pompalamasyon demiş. Duygulanabilirsiniz biraz ama yapacak bir şey yok. Adamlar Rus Yandex'inden takılıyor. Burada Photoshop yapılıyor. Bak Mustafa, bir tanesini seç, gerisi benim kardeşim. Beyazlar için. Abi Sude, Sude. Hikayenin devamını sana Mustafa anlatsın yavrucuğum. Bir oda seçin siz. Bakayım ben sizin nerede şey yapsam. Burada bir yatağımız var dilerseniz, bir kişilik. Koltuk var. Burada da benim odam var. Burada YouTube videolarımı editliyorum. Şöyle yapalım. Ben o türkünün anısı çok uzun. Hepiniz birer yatağa geçin. Ben 15'er dakika aralıklarla size bu konuyu anlatayım. Ne dersiniz? Tutkucuğum sen buraya uzan. Sıcaktır. İstersen çıkar üstünü. Cansucuğum sen buraya uzan. Ev çok sıcak biliyor musun Cansu? Sana da tavsiye ederim. Gel hayatım. Senin niye iPhone 15 Pro Max'in yok? Bunu şimdi konuşacağız. Sen de geç bakalım. Mustafa'cığım tete diyecek değil mi? Bence de. Hadi benimle kuvvet. Cansucuğum bu türkünün hikayesi çok derin. Bir güvercinden başlıyor. Taklacı güvercin. Onu da sana göstereyim. Güvercin ters takla atıyormuş. Bunu da çiftleşirken yapıyormuş. O da şöyle.
Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon.